Evet, 2 ile bölünebilme kuralı. Burada kastettiğimiz tabii tam bölünmesi gerekiyor. Bir sayının 2 ile tam bölünebilmesi için birler basamağı çift rakam olmalı. Yani 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biri olmalı. Eğer sayı tek ise 2 ile bölümünden kalan 1 olur. Zaten bir sayının 2'ye bölümünden kalan ya 1'dir ya da 0'dır. 3, 7, 5, 8, x sayısının 2 ile tam bölünen rakamları farklı bir doğal sayı olabilmesi için x ne olmalı? Şimdi x yerine çift rakamlardan biri gelmesi gerekiyordu ama dikkat ederseniz rakamlar da farklı olacağı için 8 gelemez. O halde 0 gelebilir, 2 gelebilir, 4 gelebilir, 6 gelebilir ama 8 gelemez. X yerine yazabileceğimiz rakamlar bunlar olacaktır. 3 ile bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme kuralı. Bir sayının 3'e tam bölünebilmesi için rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekir. Örnek veriyorum. 639 sayısı. Bu sayının rakamlarını topladığımızda 6 artı 3 artı 9 18 yapıyor. 18 3'ün katı mı? Evet, katı. Onu şöyle de görebiliriz. 1 artı 8 9 olduğu için 9 3'ün katıdır. Öyle de söyleyebiliriz. Ya da 18 zaten 3'ün katıdır. Doğrudan da söylenebilir. Bir örnek daha yapalım. 5x 4 sayısı 3 ile tam bölünüyor ise X hangi rakamlar olabilir? Şimdi rakamları toplarsam 5 artı x artı 4 ne oldu? 9 artı x. Burada x yerine 0 yazabilirim. 504 olur. 3'e bölünebilme kuralını aradığımız için artık 3'er 3'e gideceğiz. 3 yazabilirim. 6 yazabilirim. 9 yazabilirim. Birincisi 504, 534, 564, 594 şeklinde devam edecektir. Bir bölünebilme kuralımız daha. 4 ile bölünebilme kuralı. Sayının sonundaki iki basamaklı sayı 4'e tam bölünürse sayının tamamı da 4'e bölünür. Biraz sayının gitti ama ne olduğunu anlamış olduk herhalde. Örneğin A, B, C 48. Buradaki 5 basamaklı sayının son iki basamağı 48 olduğu için 48 de 4'ün katıdır. 4'ün katıysa o zaman sayının tamamı da 4 ile tam bölünür deriz. Örneğin 7, 9, 3, 5, x sayısı 4 ile tam bölünüyor ise x yerine hangi rakamlar gelebilir? Şimdi son iki basamak 5x yani 50'lerde bir sayı. Kim olabilir? 50 olsa 4'e bölünmez. 51 olsa bölünmez. 52 olabilir. Başka kim olabilir? Zaten 4'e bölünebilme kuralı biliyoruz ki 4'er 4'er gidecekti. 4 daha eklersek 52'nin üstüne 56 olur. Bundan sonra 4 daha eklersek 60'lara çıkması gerekiyor. O yüzden x yerine 2 ve 6 yazabiliriz. Burada doğrudan son iki basamağa bakmamız gerekiyor. Şimdi de 5 ile bölünebilme kuralı.
Burada zaten 5'e bölünebilme kuralında bizim doğrudan son rakama bakmamız gerekiyor. 5'in katlarını say dediğimizde hepimiz deriz ki 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yani son rakam eğer 0 veya 5 ise sayı 5 ile tam bölünür. Örneğin 2375 5'e tam bölünüyor. 4380 sonu sıfırla bittiği için 5'e tam bölünür. Burada dikkat edeceğimiz, şimdi 5'e bölümünden kalan 2 ise bir sayının 5'e bölümünden kalan 2 ise dikkat edeceğimiz nokta son basamak ya 0'dan 2 fazla olmalı. Örneğin 32 gibi. Ya da 5'ten 2 fazla olmalı. Örneğin 97 gibi. Eğer 5'e bölümünden kalan 2 ise sonu ya 2 olacak ya da 7 olacaktır. Ya da kalan 1 ise o zaman son rakam ya 0'dan 1 fazla olacak 21 gibi ya da 5'ten 1 fazla olacak 86 gibi. İşte kalan 3 ise o zaman son basamak ya 0'dan 3 fazla olacak 53 gibi ya da 5'ten 3 fazla olacak 78 gibi. Kalan 4 ise ya 0'dan 4 fazla olacak 24 gibi ya da 5'ten 4 fazla olacak 69 gibi. Burada dikkat edeceğimiz son basamak kalana göre 0'dan da 5'ten de fazla olabilir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor bu tip durumlarda. Bir örnek yapalım. 4x 3y sayısının 5 ile bölümünden kalan 2 ve 3 ile tam bölündüğü biliniyor. Buna göre x kaç farklı değer alır?
Burada y yerine önce hangi rakamlar yazılır ona bakacağız. 5'e bölümünden kalan 2'ymiş. 4x 3 5'e bölümünden kalan 2 ise 2. 4x 3 7. Şimdi 2 ya da 7 olursa 5'e bölümünden kalan 2 olur. 3'e tam bölündüğü biliniyormuş. 3'e tam bölünecek. 3'e tam bölünecekse rakamları bir toplayalım. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 9 artı x oldu. O zaman x yerine 0, 3, 6, 9 yazabiliriz. Diğer taraftan 14 artı x. X yerine hangi rakamları yazacağız? 2 yazabilirim. Pardon. 14, 1 yazabilirim. 15 yaptı. Ondan sonra 4 yazabilirim. Zaten üçer üçer gidecekti. Sonra da 7 yazabilirim. Demek ki x yerine yazabileceğimiz rakamlar 4 burada, 3 de burada. Toplarsam 7 farklı olacaktır. Evet, bölünebilme kuralları ile ilgili devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeterli.